İnsanlar sizden eleştiri isterler ama duymak istedikleri asıl şey övgüdür. Sizlerden gelen eleştiriler de övgüler de beni ben yapan şeyler. Hepinize minnettarım. Eleştiri belki güzel bir şey değildir. Kimine göre güzeldir, kimine göre değildir ama gereklidir. Vücudumuzdaki bir ağrıyı düşünün. Ağrı ile aynı işi görür. Ağrı vücudumuzda bir sıkıntının, bir arızanın olduğunu belirtir. Bize bunun haberini verir. Sizlerden gelen eleştiriler de bu şekildedir. Bir sıkıntının olduğunu belirtir. O yüzden eleştirilerinizi de eksik etmeyin. Videoya bu şekilde giriş yapmamın sebebi sizlerden gelen bazı teorilerime eleştiriler. Aslında çok güzel şeyler, inanılmaz teoriler. Ama benim işim bugün sizlerin sorduğu teorilere cevap vermek ve sizlerin bazı teorilerini çürütmek. Bakalım çürütebilecek miyiz? Bakalım sizlerden ne gibi teoriler, eleştiriler gelmiş ve benim bu eleştirilere cevabım ne olacak? Özellikle şunu da söylemek istiyorum ki Poppy ile alakalı çok çok fazla şey geldi. Poppy iyi mi kötü mü? Ben her zaman kötü olduğunu düşünen taraftaydım. İyi olduğunu düşünen az da olsa bir kesim var. İşte bugün bunu da biraz çürütmeye çalışacağım. Yani Poppy zaten kendi ağzıyla bize kötü olduğunu sanki açıklamış gibi. Bakalım sizlerin yorumları ne olacak? Bu videoya sizden gerçekten rekor bir like bekliyorum. Çünkü sizlerle beraber gideceğimiz bir video olacak. Aynı şekilde abone olmayan arkadaşlarımız, biliyorum hala yüksek bir kesim. Bu videodan sonra umuyorum ki onlar da abone olacaklar. Tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum. Soru 1. Deney 1006 biz olamayız. Çünkü bilim adamı kasetindeki el büyük ve bir pençe gibi. Bizle alakası olamaz. Ama siz ısrarla hala bizim olabileceğimizi söylüyorsunuz. Cevap. Öncelikli olarak deney 1006 biz olamayız diye bir şey yok. Biz teori yapıyoruz. Biz olabiliriz, olmayabiliriz. Zaten bizim videolarımızı önceden de izliyorsanız iki seçeneğe indirmiştik biz bunları. Birçok filtreden geçirdik aslında. Kafamızda adeta bir süzgeçten geçti ve ikiye düştü o şıklar. Birisi Poppy, birisi biz. Şimdi arkadaşımızın teorisini çürütmeye çalışacağım. Arkadaşımız diyor ki bilim adamı kasetindeki el büyük bir pençe gibi. Bizle alakası olamaz. Bizim ellerimiz öyle değil. Şu an için öyle olmadığını tabii ki de görüyoruz. Kırmızı elimiz vardı, yeşil el geldi. Şimdi 3. bölümde, 4. bölümde neler olacağını bilmiyoruz. 2. bölümde çok güzel bir spoiler verildi. Denildi ki boğuşacağız. Düşünsenize sadece elektrikli bir elle ne kadar boğuşabiliriz? Anca dokunduğumuz zaman elektrik çarpabiliriz. Çok yüksek volt olursa tabii ki de bir küle döndürebiliriz. Fakat bazı kutuların üzerinde farklı renklerin olduğunu da görüyoruz. Belki farklı renkler de gelecek. Onun dışında Mommy Long Legs. Her geçen bölüm daha da devasa bir yaratık gelecektir. Her devasa yaratık içinde bu ellerle gidemeyiz herhalde. Boğuşacağız. Bu bölüm belki yumruk atacağız. Belki tutup kendimize çekebileceğimiz şeyler olacak. En azından Chapter 2'de bunları yapmamıza izin verilecek. Ama 3'te 4'te ne olacağını bilmiyoruz. Belki o yeşil el Kırmızı el, mavi el. Onun gidip bir pençenin gelip gelmeyeceğini bile bilmiyoruz. Deney 1006 bir prototip. Yani hazır değil ama hazıra en yakın. Finale en yakın satışa hazır ürün. Yani hazır ürün demek doğru değil. Hazıra en yakın ürün. Mommy Long Legs, Huggy Wuggy, Poppy. Şahsen burada Poppy de satışa hazır bir üründü. Yanlış hatırlamıyorsam reklamında fiyatı da verilmişti. Oyuncak hazırdı. Böyle baktığımız zaman seçenekler 1'e düşmüş oldu. Biz kendimizi göremiyoruz demiştim. Ellerimizi görüyoruz ve bu eller bize ait değil demiştim. Yani hazır mıyız, bitmiş bir şey miyiz, oyuncak mıyız, canlı mıyız bu bile belli değil. Ama bizim erkek olduğumuzu kanıtlayan bazı şeyler var. Erkek, bir oyuncak da olabiliriz, canlı da olabiliriz aslında. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum ki Huggy Wuggy'nin fotoğrafı vardı. Fragmanın yayınlanacağı fotoğraf. Daha Mommy Long Legs'i görmemiştik. Ama fotoğrafın sol üst köşesinde 1006 yazıyordu. 1006 Huggy Wuggy olabilir mi? Tabii ki de olabilir ama bence düşük bir ihtimalle olabilir. Çünkü 1006 bu fabrikadaki her şeye sebep olan yaratık mı desem, herhangi farklı bir şey mi desem bilmiyorum ama deney diyelim en iyisi. Fabrikadaki her şey 1006 yüzünden oldu. O yüzden diyorum biz de olabiliriz, Poppy de olabilir. Ama oradaki pençe izine baktığımız zaman ileriki bölümlerde bizim ellerimiz değişir mi? Farklı bir parçalar alabilir miyiz? Çünkü beni onun parçası yap. Make me part of him. Bu yazı da boş bir yazı değil bence. Soru 2. Poppy kötü olamaz, iyi birisi o. Biliyorsunuz ki dün bir video vardı ve bu videoyu ters çevirdiğimiz zaman Poppy'nin bazı sözlerinden anlamlı kelimeler çıkartmaya çalıştık. Ondan daha önce ise bakmamız gereken çok önemli. Yani Poppy'yi ilk gördüğümüz andaki bir durum vardı. Şu an ekranlarda gördüğünüz bu fragmanı ters çevirdiğimiz zaman yine bazı anlamlı kelimelere ulaşıyoruz. Poppy burada diyor ki lütfen beni dışarı çıkar. Daha sonra bir pişmanlıktan bahsediyor ama diyorum ya videoyu terse sardığımız için bazı kelimeleri anlayamayabiliyoruz. O yüzden burada her iki yola da çıkabilir. Pişman olduğundan da bahsediyor olabilir. Pişman değilim, hiç pişman olmadım anlamına da gelebilir. Ayakkabılarının göründüğü sahnede şimdilik yürüyemezsin. Lütfen yardım edin. Beni sonsuza kadar buraya kilitledi. Burada dikkat edilmesi gereken nokta he. Yani bir erkekten bahsediyor. Bir erkek Poppy'yi sonsuza kadar buraya kilitledi. Yani oyuncağın içerisine hapsetti. Şimdi fabrikanın sahibi de olabilir. Erkek olduğumuzu düşünüyoruz ya, belki biz de olabiliriz. Çünkü sürekli Huggy Wuggy'ye yakalandığımız zaman o çok iyi değil mi şeklinde, yani he, he şeklinde bazı şeylerden bahsediyor. Aynı zamanda dünkü fragmanda baktığımız zaman örümcek şeklinde she diye bahsetmesi gerekirken, her diye bahsetmesi gerekirken yine tersini çevirdiğimiz zaman yine bir erkekten bahsettiğini görüyoruz. Yani buradaki ters çevirme durumuna baktığımız zaman da sanki erkek olduğumuzda burada doğrulanmış oluyor. Ve Asıl can alıcı nokta burada diyor ki "What's the time? Playtime" sözünden hemen sonra tersine çevirdiğimiz zaman tersi gerçekten bizleri şaşırtan bir şey. What's the time? Playtime. Bunun tersi insanları öldüreceğiz. Bunu söyleyen de Poppy'nin konuşmalarından sonra fabrikadaki bir ses. Ama Poppy'nin de burada aslında bazı şeylerini anlamış olabiliriz diye düşünüyorum. Soru 3. Poppy'nin şarkısının başını yanlış çevirmişsin. Poppy bence de kötü değil. İyi birisi olduğunu düşünüyorum. Cevap. Arkadaşımızın burada bahsettiği dün tersine çevirdiğimiz onu bir iblis olarak koru. Sake him as a demon. Yani burada sake A ve I harfleriyle sanki bir yanlışlık yaptık gibi görünüyor ama arkadaşımız diyor ki burayı yanlış çevirmişsin. Poppy bence de iyi birisi. Şahsen benim yanlış çevirime baktığımız zaman onu bir iblis olarak koru derken başka birisinden bahsediyor Poppy. Ama iyi birisi bence de demesiyle beraber yanlış çevirdin diye kendi düzeltilmiş halini koyduğunda burada da diyor ki ben bir şeytandım. Yani Poppy kendisinden burada ben bir şeytandım diye bahsetmiş oluyor. Yani arkadaşımız iyi diye düşünüyor ama kendi çevirisine göre aslında kötülüğünü kendi itiraf etmiş oluyor. Doğal olarak Poppy burada ben bir şeytandım. Şu an değilim, belki önceden öyleydim. Ama bu bizi tabii ki de ilgilendirmiyor. Sonuç olarak buradaki her şey onun başının altından da çıkmış olabilir. Soru 4. Bron bence kötü birisi. Sen iyi demişsin ama fabrikada iyi olan tek kişi biziz sanırım. Bron iyidir kötüdür bir şey diyemiyorum. Tabii ki ben iyi olabileceğini düşünüyorum. Özellikle iyi olabileceğini düşündüğüm bazı oyuncakları da saydım. Catbee, Candy Cat, Bron gibi oyuncaklar iyi olabilir diye düşündüm. Tabii neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Sonuç olarak Bron'un gözleri oyulmuş bir şekilde karşılaşacağımız kesin. Birinci bölüm fragmanında baktığımızda. Ve sesli hatların geleceği, özellikle sesli hatların Bron'a geleceğinin söylenmesi de kafaları biraz karıştırmıyor değil. Yani Bron bize bazı mesajlar verebilir. Tamam, belki bize saldırabilir, sonuç olarak görmüyor. O fabrikada iyi olan tek kişi biziz demişsin ama bunu net olarak bilmiyoruz. Tabii ki iyi de olabiliriz, kötü de. Ama teorilerimize bakarsak eğer 1006 biz çıkarsak fabrikadaki bütün oyuncaklar aslında iyi, sadece tek kötü olan biz olmuş oluyoruz. Sonuçta iyi oyuncaklar, örneğin Huggy Wuggy belki iyiydi, biz kötüydük, bize saldırdı. Bunu net olarak bilmiyoruz. Ama tek iyi kişi biziz lafına katılmıyorum. Tek iyi biz olmayacağız diye düşünüyorum. Tabii ki iyi miyiz kötü müyüz? Tekrar söylüyorum, bunu bilmiyoruz. Ama iyiysek bile tek iyi biz olmayacağız. Çünkü Huggy Wuggy'den kaçtığımız zaman o elektrikli kapının, özellikle Huggy Wuggy üzerimize yavaş yavaş gelirken o kapının orada kendi kendine açılması gerçekten ilginç bir durumdu. Bu sebeple fabrikada yalnız da olmadığımızı düşünüyorum iyilik konusunda. Kötülük konusunda derseniz de Kötü olarak da bizi destekleyenler olacaktır. Onun da eminim ki Poppy olduğunu düşünüyorum. Sonuç olarak biz kötü çıkacaksak eğer bize yardım eden kişi Poppy olacaktır. Yani iki türlü de Poppy'nin iyi yöne çıkmayacağını düşünüyorum. Evet, çok gizemli bir oyun için artık adım adım gidiyoruz. Bugün de kötülük, kötülük, kötülük üzerinden gittik aslında. Her şeyin cevap bulmasına çok çok az zaman kaldı. Evet, ben diyorum Poppy'de bir kötülük var, kötülük seziyorum. Ama şöyle de bir durum var. İnsanlarda kötülük ararsanız mutlaka bulursunuz.